Parlamentodan, hükümetten ciddi beklentiler var. Özellikle dar ve sabit gelirli dediğimiz kesimde. Yani işçi, memur, emekli kesimin bizden beklentileri var. Bizden talepleri var. Bilmiyorum İktidar Partisi milletvekillerine gibi bu mesajlar geliyor mu ama bizim mesaj kutularımız dolu arkadaşlar. Sürekli olarak vatandaş ya şu sorunumuzu gündeme getirin, şu sorun çözümü için çalışın, edin filan diye birazdan bunların neler olduğunu tek tek bahsetmeye çalışacağım. Bunlar sürekli bize geliyor. Fakat tabii burada bakıyoruz bunların hiçbirisi yok. Yani parlamentoda görüşülen kanun tekliflerinde toplumun beklediği meseleler falan yok. Ne bekliyor insanlar şimdi? Emekli diyoruz. Mesela 2023 seçimleri öncesinde Cumhurbaşkanı söz verdi. Ya tweet'i hala orada duruyor. Memurlara ne yaptıysak aynı düzenlemeyi, yani memurlara Temmuz'da yapacağımızın aynısını memur emeklilere de yansıtacağız dedi. O günden beri memur emeklileri seyyanen zam bekliyor değerli arkadaşlar. Var mı bu teklifte? Yok. En düşük emekli maaşı ile ilgili düzeltme bekleniliyor. En düşük emekli maaşı açlık sınırının yarısını da neredeyse. Bununla ilgili bir düzenleme var mı? Yok. Daha yeni enflasyonla ilgili bir güncelleme yapıldı değil mi? Enflasyon %21 denildi. Ve Ocak ayı aslında memur maaşları, emekli maaşları belirlenirken, memur emekli maaşı belirlenirken o enflasyon, hedef enflasyon dikkate alındı. Yani ondan sonra hemen 3 puan güncelleme geldi. Şu anda piyasa beklentisi bunun çok çok üzerinde. Bununla ilgili bir şey yapmak gerekiyor. Bu bakıyorsunuz kanun teklifine gündeme alınan hususlarda bunlar var mı? Yok. Vergi dilimleriyle ilgili olan sıkıntının ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz. Vergi dilimlerinin yeniden değerleme oranının altında artırılmasından kaynaklanan adı konulmamış bir vergileme var. Efektif vergi yükü çalışanlarda çok yükselmiş. Bununla ilgili bir düzenleme var mı? Yok. 3600 ek gösterge ile ilgili Cumhurbaşkanı söz verdi. Ya Cumhurbaşkanı, ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı söz veriyor 3600 ek gösterge ile ilgili. Bu yarım yapıldı. Birinci derecede işte yükselenlere de bu verilecekti. Şimdi dün akşam bizim birazdan detaylarına gireceğim. Dün grup toplantımızda Genel Başkanımız çalışanlar ve emekliler için İYİ Parti Refah Paketi adı altında bir kanun teklifi hazırlığımızı orada anlattı. Yani mesela orada 3600 ek göstergeyi biz kapsamamıştık. Çünkü bu kapsamlı bir çalışma gerekiyor. Şu anda onun üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde getireceğiz. Emin olun yani dün gece, bütün gece insanlar 3600 mağdurları bize mesaj attılar. Yani bizim bu konumuzda gündeme getirin şeklinde. Burada verilmiş sözler var ortada. Mağduriyetler var. Adaletsizlikler var arkadaşlar. Daha da önemlisi adaletsizlik var. Hani para olmasa hiç kimseye veremezsin der ki vatandaş şikayet eder ama der ki adaletsizlikten şikayet etmez. Yani devletin imkanı yok veya hükümet yanlış politikalar uyguladı, para yok. Ona da veremiyor, bana da veremiyor. Ama en kötü şey ne? Adaletsizlik. Birisine verip hak ettiği halde adalet gözetmek için diğerine verememek insanları inciten bir şey. 3600 ek gösterge meselesi de böyle oldu. Bununla ilgili de bir şey yok.
Burada konuştuk. Geçen sefer ben yine gündeme getirdim. Komisyon başkanı uygundur dedi. Cumhurbaşkanı yardımcısı evet o konuyu gündeme almamız lazım dedi. İktidar tarafı Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'den de zannediyorum oldu. Bu işte uzman maaşları, kariyer uzmanlarının ve denetim elemanlarının maaşlarının düzeltilmesi meselesi. Sözler verildi burada. Ya bu kanun teklifinde niye yok? Yani şimdi gelmeyecek bunlar ne zaman gelecek? Ya buradaki sıkıntıları biliyoruz. Orada ciddi şekilde maaşlar düşmüş. Artık kamuda nitelikli insan tutamıyoruz. Yani devletin bu anlamda baktığınızda teknik çalışma anlamında ciddi bir risk altında. Bununla ilgili bir görüş birliği de oluşuyor fakat kanun teklifinde yok. Sonra kademe emeklilik meselesi var. Bir EYT yasası çıktı. Çıkması gerekiyordu, çıktı. Fakat yanlış çıktı. Yani bir anda orada ciddi adaletsizlik oluştu. 17 yıl, bir günle 17 yıllık bir emeklilik farkı oluştu. Bununla ilgili insanların buradan beklentisi var. Yani bunların en azından konuşulması lazım. Bununla ilgili bir çalışmanın yapılması lazım. Yani hemen belki teklif haline getirilemeyebilir. Ama bununla ilgili bir şey olması lazım. Ve bunlar yok. Staj ve çıraklık mağdurların sorunları sürekli olarak artık yani milletvekillerinin parlamentonun peşinde koşuyorlar insanlar bu sorunlarımız dile getirilsin diye. Bunlar yok. Bunlara ilişkin hiçbir şey yok. 2018'de taşeronlara kadro verildi. Verilmesi gerekiyordu. O zaman biz de destekledik onu. Daha doğrusu talebi bizler yükselttik. O zaman ben de Milliyetçi Hareket Partisi milletvekiliydim. Milliyetçi Hareket Partisi o zaman da efendim muhalif bir partiydi. Efendim o talepleri yükselttik. En sonunda bu kadro verildi. Fakat orada ciddi adaletsizlikler yapıldı. Yani aynı odada çalışan insanlardan birisine verildi, öbürüne verilmedi. Bir takım nedenlere detayına girmeyeceğim. Yani ihale sistemindeki farklılıktan dolayı veya işe alınırken ki o farklılıktan dolayı. Bunların düzeltilmesi lazım. Yaklaşık orada 700-800 bin kişinin böyle bir talebi var. O günden beri aradan geçmiş 5-6 yıl bu talepler yükseltiliyor. Bunlara ilişkin hiçbir çözüm yok. Mesela Fahri Kur'an kursu öğreticileri meselesi var. Sürekli bizi arıyorlar. Yani bir kadro talepleri var. Yani bir hepinin detayını konuşamayacağım ama bunlar bilinen şeyler olduğu için sadece işte sıralayarak geçmek durumundayım. Sorun o kadar çok ki. Bunların kadro talepleri var. Çok haklı bir talep. Benzeri durumda olan başkaları kadrolar aldı. Bu insanlara kadro verilmedi. Bu talepler karşılanmıyor. Ya yine Cumhurbaşkanı söz verdi. Esnaf bağ kurulların prim günü sayısını 9000'den 7200 güne düşüreceğiz diye. Ya arkadaş bu ülkede Cumhurbaşkanı lafı bu kadar ucuz mu ya? Kaç tane sözü var, hiçbirisi yerine getirilmedi. Seçim öncesi sözü veriyorsunuz millete, ondan sonra yerine getirmiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Verilmedi mi bu söz?
Şimdiye kadar Cumhurbaşkanımız ne söz verdiyse getirdi.
Ve hiçbirisi yerine getirilmedi.
Söz verdi, süre vermedi.
Söz verisi, o kadar, ne kadar güzel değil mi? Bu da yeni sistem. Söz verisi, Allah bilir. Çok güzel, çok güzel bir şey söylediniz. Bunu kullanacağız. Cumhurbaşkanı arkadaşlar seçim öncesi söz veriyor, süre vermiyormuş. Yani bunu önümüzdeki 10 yıl içerisinde, 15 yıl içerisinde, 20 yıl içerisinde tabi bunlar Allah nasip ederse yerine getirmiş. AK Parti'nin meselelere bakışı böyle. AK Parti'nin vatandaşa bakışı böyle. Vatandaşı demek ki kandırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz siz.
Tamam mı? Evet, evet. Şimdi astsubayların hem muvazzaf astsubayların hem emekli astsubayların ciddi sorunları, bunlarla ilgili bir şey yok. Ne var arkadaş burada, ne var? Bakın çok acı ya. Biraz biraz hakikaten sıkılmanız lazım. Burada ne var? Efendim yap işlet devret modeli çerçevesinde yapılan yollardan işte ne bileyim ben bir kısım kaçak geçişler oluyormuş. Yabancılar bunlardan para alınamıyormuş. Türkiye'nin önceliği bu, biliyor musunuz? Bak bu kanunda bu var. Niye? Çünkü yandaş o şeyler, müteahhitler size baskı yaptırdılar. Bunu hemen bununla ilgili kanun geçirmemiz gerekir filan. Şimdi bana şunu söyleyeyim. Buradan da hazine 5 milyon dolar falan kazanacak. Sizin derdiniz değil hazinenin 5 milyon dolar kazanması. Eğer sizin böyle bir derdiniz olsaydı Çinli Trendyol'un cebiyle bir maddeyle 46 milyar lira bırakmazdınız. 1,5 milyar doları burada nesebi gayri sahih çocuk gibi hiç kimse de savunamadı bu maddeyi. Tamam ama bu madde buradan geçti. Ya kanunu değiştirdiniz siz ya. Yani daha önce yapılmış kanunla alınacak lisans bedelini almama hususunda buradan kanun geçti. Yani hani hazine hassasiyeti falan değil. Ama ne hassasiyet orada? Yandaş firma. Tamam mı? Adam 5 kuruşun hesabını yapıyor. Onun kanun maddesini getiriyorsunuz. Toplumda bu kadar bekleyen sorun var. Hiçbirisiyle ilgili bir madde getirmiyorsunuz. Yapılan kanun teklifleri var tabii. Kimlerin kanun teklifleri var? İşte muhalefet olarak bizler veriyoruz. Daha önce de verilmişler var. Şimdi mesela yeni verdik. Birazdan detaylarını bir miktar açıklamaya çalışacağım. Bu refah paketinin. Biz şimdi hem komisyon başkanlığından hem meclis başkanlığından bunların gündeme alınmasını bekliyoruz ya. Gelin bunları tartışalım arkadaşlar. Yani biz böyle getirdik, böyle değil, biraz farklı olsun deyip. Ama bunların konuşulması gereken hususlar bunlar. Bunların hiçbirisini konuşmadan yani artık memur, Diyanet emekliye fitre verilebilir, zekat verilebilir fetvası vermiş bu ülkede ya. Daha ne olacak ya? Ya bu çığlık daha ne kadar yükselecek arkadaşlar ya? Bir şey yapmanız için yani ne olması lazım? Ya bu insanların hepsi topluca ölmesi mi gerekiyor? Allah Allah. Ondan sonra bana cevap veriyor orada. Bizim İYİ Parti grubu olarak en azından bu sorunların bir kısmının çözülmesine ilişkin olarak dün parlamentoya getirdiğimiz bir kanun teklifimiz var. Bunun çok iyi çalışılmış bir kanun teklifi. Bütün etki analizi buradaki gibi falan da, uydurma etki analizi falan da değil. Detaylarıyla çalışılmış. Bir kısmını da açıkladık. Burada sorular olursa teknisyen arkadaşlar var. Onların her birinin cevabını da veririz. Artı kaynağını da gösterdik. Yani gerçekçi, sahih kaynaklar. Şuradan şu kadar, şuradan şu kadar para alınırsa bizim şu paketin şeyi 1.1 trilyon lira maliyeti. Tamam, bunun nasıl karşılanacağına ilişkin de birazdan detaylarını vereceğim. Onu da o hesapları da yaptık. Yani bunun biz bu parlamento komisyon gündemine alınmasını talep ediyoruz. Bu kanun teklifi gündeme alınsın. Gelin buradan en azından bunun hepsini yapamıyorsak da bir kısmını yapalım. Şimdi neler var burada? Bir tanesi vergi dilimi meselesi arkadaşlar. Bakın bir hesap yaptık. 2000 yılından itibaren kanun nedir? Kanun mevzuat diyor ki vergi dilimlerinin değil mi, limitleri o şeyler var ya işte alt limit üst limit neyse onlar yeniden değerleme oranı da artırılır diyor. Ama işte geçmişte Bakanlar Kurulu'nun, şimdi de Cumhurbaşkanlığı yetkileri çerçevesinde bu daha düşük yapılabiliyor. Maliye Bakanlığı hatta bunu bir tebliğle yapıyor yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi 2000 yılından itibaren aldık. Niye? Çünkü o program aslında 2000 yılından başladı. 2000 yılından itibaren yeniden değerleme oranıyla kanundaki gibi artırılmış olsaydı bugün şu anda 158 bin TL olan çalışanlar için alt sınır 415 bin lira olacaktı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz farklılığı? Yani yeniden değerleme oranının altında artırılmasından kaynaklanan güya vergi oranları değişmiyor. Ama efektif vergi yükü acayip bir şekilde değişiyor. Bir anda insanlar şimdi 158 binde 159 bine çıktığında matrahı %15'ten %20'lik vergi dilimine giriyor. Oysa ki yani yeniden değerleme oranında düzenli bir şekilde 2000'den beri artırılmış olsaydı 415 bin lirada girecekti. Buradan kaynaklanan, bu tabi asgari ücretli veya maaşı çok düşük olanda çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Çünkü asgari ücret zaten vergi dışı bırakıldı. Ama orta ve ortanın birazcık üstünde maaşı olanlarda yaklaşık yıllık etkisi bunun 20 bin lira. Yani 20 bin lira aslında bir şekilde adı konulmamış vergi dilimleri üzerinden insanlardan fazla vergi alınıyor. Dolayısıyla net gelir bu kadar düşüyor. Bu düzenleme, bununla ilişkin düzenlememiz var, maddemiz var. Mesela bu yapılmış olsa işte dediğim gibi bu tarif ettiğim çalışanların yıllık geliri 20 bin lira civarında artacak. Bu talep haksız bir talep değil arkadaşlar. Yani son derece haklı bir talep. Hatta yani olması gereken şey, kanunda öngördüğü bir şey bu. Burada bir dilim üzerinden, vergi dilimi üzerinden bir zulüm var. Diğer bir mesele, şimdi her asgari Aralık ayı geldiğinde asgari ücret ne olacak diye konuşuyoruz, değil mi? Asgari ücretin esas alınan hem memur maaşlarında, emekli maaşlarında, işte işçi ücretlerinde hem de asgari ücrette esas alınan temel şey nedir? İşte TÜFE. Türkiye İstatistik Kurumu açıkladığı enflasyon rakamı. TÜFE'nin baskı altında olduğu, TÜFE'nin hele hele bir dönem yani hiçbir şekilde gerçeği yansıtmadı artık, yani arşa yükseldi. Bunu herkes biliyor. Şimdi bunun üzerinden yapılıyor. Biz burada daha başka bir sistem öneriyoruz. Önerdiğimiz sistem şu. Yani milli gelir rakamlarını açıklıyoruz değil mi? Yani milli gelir işte Aralık ayında 1 Aralık'ta veya 30 Kasım'da 3 çeyreğe milli gelir açıklanıyor. Milli gelir cari fiyatlarla şu kadar arttı deniliyor. Onun içerisinde ne var? Hem enflasyon var hem de büyüme var. Biz diyoruz ki ya Aralık ayı başında kurulan komisyonun tartışmaya baz alacağı rakam hemen bir gün önce Türkiye İstatistik Kurumu'nun milli gelir artışı olarak açıkladığı rakam olsun. Bundan daha tabii, daha rasyonel nasıl bir talep olabilir? Bu çok haklı bir talep. Madem milli gelir bu kadar büyüdü, bir de temel nedir? Milli gelir içerisinde çalışanların payının düşmemesini bekleriz. İşte veya mağdur olmasın, işte bölüşüm meselesi diye çok sık konuştuğumuz. Mesela bu yapılmış olsa o bölüşümle ilgili adaletsizlik zaman zaman mesela geçmiş birkaç yıl öncesine falan bir bakın. Yani milli gelirden çalışanların veya ücretlilerin aldığı pay 10 puana yakın düşmüştü. Yani söylediğimiz bu. Dolayısıyla ha bir de şu var tabii, milli gelir rakamlarını hükümet yüksek gösterme eğiliminde olur genelde. İşte enflasyonu düşük gösterme. Madem yüksek gösteriyorsun o zaman gel asgari ücretleri yüksek ver. Anlamı çıkar. Dolayısıyla orayı da bir dengelemiş olacağız. Bu yapılmış olsaydı mesela bu yıl milli gelir 29 asgari ücret 29 bin lira olacaktı. Buna ilişkin bir kural öngörüyoruz. İkinci maddemiz bu ve bunun yapılması lazım. Mutlak surette yapılması lazım.
En düşük emekli maaşı, yani 2002 yılında arkadaşlar en düşük emekli maaşı %65 fazlaymış asgari ücretten. Şimdi %65'ine düşmüş neredeyse. Yani onun çok çok altında kalmış. Emin olun şu şekilde hazırladık. Yani sanki devleti yönetme görevini yarın devralacakmış gibi bir sorumluluk içerisinde hazırladık. Mesela 5 yıllık bir dönemde kademeli bir artış. Yani nihayetinde yine şeye gelsin, en düşük emekli maaşı asgari ücrete gelsin ama işte şu anda %65 olan ilk yılda %75, 80, 85 diye kademeli bütçeye de aşırı yük getirmesin diye. Mesela bir maddemiz bu. Bunun da olması lazım. Yani emeklilerin başka türlü meselelerini çözemeyiz. Seyyanen artışı az önce konuştuk. Cumhurbaşkanı memur emeklilerin seyyanen artış sözü var. Burada da çalışana verilenin yarısı kadar verilsin. Güncelleme yapıldığında o rakam, o gösterge güncelleme yapıldığında bugün itibariyle yaklaşık bu 8088 lira yapıyor. Emeklilere böyle bir şeyin verilmesini talep ediyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Bunların hepsinin maliyet hesabı ve kaynak hesabı yapıldı. Şimdi enflasyon güncellemesi yapıldı dedik. Oradan kaynaklanan bir fark var. O yüzden bütün memurlara ve bütün emeklilere hem SSK Bağkur hem de memur emeklilerine 5 puan ilave artış yapılsın dedik. Bakın bayram ikramiyesi konusunun maddesi gelince görüşeceğiz. Ya burası bir fecaat ya. Böyle bir şey olmaz. Yani bayram ikramiyesi hangi gösteriye bakarsanız bakın arkadaşlar. Dolar cinsinden bakın, altın cinsinden bakın, kurban cinsinden bakın değil mi? Kurban ikramiyesi olduğuna göre bir tanesi de bunun. Kurban cinsinden bakın. İlk çıktığı 2018 yılında arkadaşlar kurban Diyanet'in vekalet yoluyla yurt içerisinde kesilecek kurban fiyatı 850 liraymış. Yani o günkü bayram ikramiyesiyle bir vekaletin bir kurbana girilebiliyormuş. Hatta %118 fazlası, yani 1000 lira, 150 lira da artıyor. Bugün arkadaşlar 2025 rakam açıklanmadı. 2024'de 11.750 lira ama 2025'te muhtemelen 16.000 lira civarında olacak. Şimdi 4.000 lira yükseltiliyor. Bakın 4 tane emekli yan yana geldiğinde aldığı ikramiyeyle bir tane vekaleten kurbana girebiliyor. Nereden nereye gelmiş? Yani 2018'de bir emekli ikramiyesiyle fazlasıyla karşılanırken şimdi 4 tane emekli ancak bir tane vekaleten kurbana girebiliyor. Bunu enflasyon açısından da baksanız bunun detaylarının maddesinde konuşacağım. Nereden bakarsanız bakın burada sorun var. Bunun düzeltilmesi lazım. En son olarak da şimdi o zaman maliyetin detaylarını soran olursa verebilirim. Vaktim çok şey yaptı. Kaynağı ne arkadaşlar? Kaynağı bütçenin içerisinde. Bakın hemen bunları tek tek söyleyeceğim. Bir defa 1.1 trilyon lira harcamanın yaratacak KDV ve ÖTV etkisi var. 130 milyar lira direkt doğrudan zaten vergilerimiz artacak. Kamunun cari harcamanda %20 tasarruf yapılması durumundaki mutlak surette yapılabilecek bir şeydir. 200 milyar lira kaynak buradan yaratılacak. Kamu Özel İşbirliği Sözleşmenin yeniden düzenlenmesinde 70 milyar lira ek gelir sağlanacak. Bir de sonra ekonomi politikalarına özellikle KİT ve kamu bankalarının zararlarının azaltılması suretiyle bunların neler olacağını daha önceden konuştuk. Buradan da 200 milyar lira kaynak çok rahat bir şekilde bulunabilir. Şimdi Trendyol'un cebine bıraktığımız 46 milyar lira geri alalım. Bu her yıl gelecek bir kaynak zaten. 46 milyar lira buradan gelecek. Kayıt dışılığın 1 puan düşürülmesinden de 110 milyar lira gelecek. Herhalde %30 olan kayıt dışılığın 1 puan düşürülmesi o kadar zor bir şey değil. Mehmet Şimşek de sürekli düşüreceğiz, düşüreceğiz diyor. Dolayısıyla sistemli bir şekilde bunların üzerine gidilmesi durumunda çok rahat bir şekilde az önce ortaya koyduğumuz Emeklilerin ve çalışanların sorunlarını önemli ölçüde hakikaten katkı getirecek bu paket finanse edilebilir değerli arkadaşlar. O yüzden hem bunu sizle paylaşmak istedim hem de başkanlığımızdan bunun gündeme alınması konusunda kendilerinden bir gayret bekliyoruz. Ben bazı maddelerde daha detaylara gireceğim. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Heyeti saygıyla selamlıyorum.